Özellikle çocuklara yönelik zarar verici yayın çizgisiyle çok fazla tepki çeken Netflix yine dikkat çekici bir içerikle gündemde. Hasta bir kız çocuğu, başında bekleyen ablası, bir doktor ve bir de yardımcısından oluşan dört kişilik bir sahnede duyabileceğiniz en absürt diyaloğu aklınıza getirin. Sonra unutun gitsin çünkü Netflix sizi hayal dahi edemeyeceğiniz bir diyalogla tanıştıracak.
Okay, took a while, but we finally found a file for a Bailey Del Vecchio.
Bailey hasta yatağındaki çocuğun dizideki adı. Çocuğun gerçek adı ise Kai Shappley. Annesinin söylemlerine göre henüz on sekiz aylıkken kadınsı özellikler göstermeye başlamış. dört yaşında ise cinsiyet değişimine maruz kalmış bir çocuk.
Is thirty-two Burnt Hill Road still the current address?
Adres sormak doktorun işi miydi diye düşünebilirsiniz ancak daha dikkatli bakın. Doktor adresin değişip değişmediğini soruyor ancak aynısını cinsiyet için yapmıyor. Netflix'e göre ikisi de aynı şey olduğundan dolayı ince bir detay yerleştirmişler.
Have you been giving him fluids? If he's dehydrated, we'll need to place an I V. Have him change into this.
Doktor yardımcısı çocuğa giymesi için mavi bir hastane elbisesi uzatıyor. Mavi giymek bir kız çocuğunu erkek yapmaz. Pembe giymek de erkek çocuğunu kız yapmaz. Nitekim içerikteki kadın doktor da mavi giyiyor, abla da mavi giyiyor. Ancak Netflix'te olduğumuz için bu olay bir krize dönüşüyor.
I don't like the blue one.
Um, well,
I hear someone's not feeling well. Let's take a look at the little man.
Özenle seçilmiş bir doktor karakteri kareye giriyor. Kaba, yaşlı, beyaz ve tabii ki erkek doktor çocuğa dış görünüşünü önemsemeden küçük adam diyor. Dünyanın hemen hemen her yerinde hastane elbiseleri cinsiyet fark etmeksizin tek renktir. Ancak diyelim ki cinsiyete göre ayırmışlar ve çocuk diğer rengi daha çok seviyor. Bu konuda çocuğu zorlayacak doktor çok azdır. Ancak dediğim gibi Netflix'teyiz. Burada propaganda mantığın önünde olduğu için devam edelim.
can I please talk to you two outside? I know that you guys are busy, but as you would see, if you looked at her and not her chart, Bailey is not a boy.
Çocuğun iki yana örülü saçları masumiyeti, gözlüğü bilgiçliği, kız çocuk olması ise zayıflığı temsil ediyor. Yaşlı, beyaz erkek doktora ders veren bu çocuk videoda Z kuşağını yansıtıyor.
And by treating her like one, you are completely ignoring who she is. You're making her feel insignificant and humiliated. And that's not gonna help her feel good or safe or calm. So, from here on out, please recognize her for who she is. And if at all possible, could you find me a non-blue hospital gown?
Başka renk var mı demiş olsa çözülecek bir olayı krize çevirip buradan saygısızlık çıkartan kız çocuğu yaşlı beyaz erkeği dize getiriyor ve özür diletiyor.
Our apologies.
Netflix'in çocuklara hedef alan mesajlarla dolu yayın çizgisine yeni bir içerik daha ekleniyor.